Sarımsağa girdi, bibere girdi, domatese girdi.
Hepsi en alttan çıkıyor.
Hepsinde kuyruk yağı var. Al sana bu şekilde servis ediliyor. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Yeni Bosna. Yeni Bosna'ya geldim. Tokat kebabı yapıyorlarmış. İstanbul'da ben bir yerde daha görmüştüm ama burası iddialıymış. İstanbul'da daha önce tokat kebabı yemedim. Tokat'ta yedim. Şimdi bakalım Tokat'taki kadar iyi yapıyorlar mı? Tokat kebabı nasıl yapılıyor? Farkları neler? Hepsini içeride göreceğiz. Başlıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun Ayhan Bey, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun efendim, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Ta Kadıköy'den buraya kadar geldim.
Evet, meşhur tokat kebabımızı, evet, meşhur tokat kebabımızı tanıtacağız inşallah bugün.
Tokat kebabı dediniz. Ne kadardır var burası? Ne zamandan beri hizmet veriyorsunuz?
Burası doksan sekizden beri e, aktif halde, şu anda yirmi beş senelik mekanız. E, tokat kebabı yapıyoruz. E, meşhur tokat kebabımızı yapıyoruz. Ayrıca dönerimiz, İskenderimiz, kebap çeşitlerimiz hepsi bulunuyor.
Hı hı. Ama bizim asıl olayımız tokat kebabı diyorsun.
Bizim asıl olayımız tokat kebabı. Tokat kebabı deyince öbürküler e, geride kalıyor çünkü.
Eyvallah. O zaman tokat kebabına doğru gidelim biz.
Tamam, buyurun.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Evet. İndik mutfağa. Buyurun hocam. Tokat kebabı nasıl yapılır?
Evet. Evet, hoş geldiniz tekrardan. Ee, Ayhan Bey, ilk önce e, tokat kebabını tanıtacağız. E, tokat kebabımız e, ilk önce ürünlerini sayayım. Patlıcanımız var, domatesimiz var, biberimiz var, sarımsak, patates, kuzu eti, kıvırcık kuzu eti olacak.
Evet.
Bunların hepsi e, odun ateşinde pişmesi özelliği. En büyük özelliği odun ateşinde pişmesi.
Hı hı.
E, kuzularımız sinirsiz tarafından, sinirlerini güzelce alıyoruz, e, yağlı tarafından. Bu şekilde e, malzemelerimiz bunlar. E, tokat kebabını isterseniz anlatayım nasıl yapılacağını.
Evet.
Ustamız da e,
Şu an etleri dizmeye başladı ustam.
evet, şimdi patlıcanları dörde böleceğiz.
Evet.
Patlıcanların böyle şey olması lazım, biraz etli olması lazım, yoksa e, geçer bu şekilde.
Şimdi Tokat'a gittiğimde, Tokat'ta bunu çektiğimde bana şey demişlerdi. Patlıcan işte bizim şu yöremizden, Tokat'ın şu yöresinden, domates şu yöresinden, et şu yöresinden falan dediler. Öyle midir gerçekten? Öyle farklar var mıdır?
Ya Tokat'ta tabii, Tokat'ta Tokat e, patlıcanı, Tokat e, domatesi olması zaten şart.
Hı hı.
E, biz o şekilde e, Tokat domatesi kullanmıyoruz ama yani ürünlerimiz birinci kalite. Bunlar zaten biz e, tabii biz bunları seçip alıyoruz.
İstanbul'da bulabilecek en iyisini bulabiliyoruz diyorsunuz.
Yani bu her patlıcandan zaten ince patlıcandan olmuyor. Biraz etli olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Çekirdeksiz olması lazım.
Evet.
Bu şekilde e, dörde bölüyoruz. Tuzluyoruz bunları.
Hı hı. Hı hı.
Tuzunu da tuzluyoruz böyle. Bu şekilde.
Güzel. Patlıcanlarımız ilk işleme giren ürünlerden. Usta ama önceden ne yaptı? Bir domatesleri böyle tüm tüm koydu, sarımsakları koydu.
Evet.
Onları da ayrıca pişirecek.
Tokat kebabının özelliği dediğim gibi e, kendine ait özel bir fırını olması. Yani sadece tokat kebabı ocağında sadece tokat kebabı yapılıyor.
Hı hı. Göstereceğim şimdi onu da.
Yani başka hiçbir şey yapılmıyor.
Hmm. Evet.
E, domatesimiz, patatesi hepsi bunun fırında piştiği için yani özelliği, güzelliği de tokat kebabımızın bu.
Hı hı.
Aralarına birer tane patates koyacağız şimdi.
İnce ince patatesler doğranıyor.
Şimdi fırında patlıcan pişer, biber pişer, domates pişer ama patates sanki biraz geç pişer gibi. Öyle değil mi?
Patates de pişiyor. Gayet lokum gibi de oluyor yani.
Hı hı.
Güzel. Şunu patatesin pişme şeyi de e, kuyruk yağı zaten.
Anladım.
Üzerine şu anda kuyruk yağı zaten, yani tokat kebabının olayı şu, en üstteki kuyruk yağı.
Hmm. Güzel. Ha. O yağ eridikçe onların üzerine geçiyor.
Tabii bu kuyruk yağı en üzerine koymadığın sürece tokat kebabı zaten olma şansı ol, olmaz zaten. Ya tokat kebabının en üzerine yağ e- eridikçe ya bütün ete, patlıcan, her şeye nüfuz ediyor.
Aynen. Ha, güzel. Patates, patlıcan, et. Patates, patlıcan, et.
Tabii hepsi de gayet lokum gibi pişiyor yani. Güzelce ne pişiyor.
Şimdi ülkenin e, çeşitli yerlerinde çeşitli kebaplar var. Mesela Urfa'ya gidiyorsun, işte patlıcan kebabı var. Ne bileyim orada değişik değişik kebaplar var. Antep'e gidiyorsun, orada da değişik kebaplar var. Tokat'ın kebabı da aslında baktığın zaman e, Urfa'daki, Antep'teki kebaplara benziyor olsa da daha farklı bir versiyonu var.
Ya
O alttaki kuyruk yağı ama en sanırım en önemli özelliği pişirmesi.
evet.
Değil mi?
Şimdi e, onlar patlıcan kebabı kıymadan oluyor. Bu kuzu etinden oluyor. Yani en büyük özelliği o.
Evet.
Zaten kuzu her zaman en lezzetli et kuzu etidir.
Doğru. Pişirme yöntemi de aslında önemli. Sizin pişirme yöntemi fırınınız farklı diğerlerinden.
Tabii e, fırın e, fırın farklı zaten, yani bunun pişme şeyi de farklı. Şimdi fırında göstereceğim zaman e, bakacağız fırına da.
Hı hı. Evet. Hı hı. Bir porsiyonda böyle kaç şiş veriyorsunuz?
Ya biz e, bir porsiyonda altı parça patlıcan, yedi parça kuzu eti var. Yani iki yüz elli gram et var.
Anladım. iki yüz elli gram da Karlı abiymiş.
Evet, iki yüz elli gram.
Evet.
Yani şimdi e, tokat kebabı biraz fiyatı pahalı ama hani et olarak iki yüz elli gram et giriyor içerisine.
Hı hı. Hmm, tabii.
Ya normalde mesela bir porsiyon işte döner yüz yirmi gram veya ne bileyim Adana yüz yirmi yüz otuz gramsa e, biz tabii biz e, iki katı iki yüz elli gram et var içerisinde.
Doğru. Burger de mesela yüz yirmi gramdan yapılır. Hı hı.
Yani insan yedikçe, yani bir porsiyon yedikçe çok rahat bir şekilde doyuyor, doyuyor yani.
Doyar. Ete doyar yani.
Çok rahat doyuyor. Ete de doyuyor, patlıcana doyuyor.
Güzel. Güzel.
Bizim tokat kebabının özelliği de işte sadece et olmaması. Yani patlıcan ile pişmesi, e, yanında patatesi, domatesi, sarımsağı olması.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da ayrı bir lezzet katıyor yani. Yani mesela sadece et olsa insanı e, böyle bayar biraz belki böyle.
Güzel abi.
Ama patlıcanla yediğin zaman, böyle lavaş arasında yaptığın zaman
Hı hı. Daha değişik oluyor.
yani yemesi gerçekten e, güzel oluyor yani.
Şefim bir fırını anlatır mısın bize şu ürünler girmeden?
Tabii, buyurun.
Şöyle bir fırınınız var.
Evet, bu şekilde şu anda e, odunlarımız yanıyor.
Hı hı.
Yani burada uzun bir şişimiz var. Buraya çengelli şişlerimiz var.
Evet.
Çengelli şişi buraya takıp bunda da bu demir vasıtasıyla buradan ileri atıyoruz böyle bu şekilde iterekten.
Hı hı. Hı hı.
Yani odun ateşle pişmesi. Bunun zaten tokat kebabının en büyük özelliği derseniz şu odun ateşle pişmesi. Yani bunun lezzetini veren bu odun ateşi.
Evet. Doğru.
Bunu da en az bir yirmi dakika pişiriyoruz odun ateşinde kebaplarımızı.
Hı hı. Buyurun abi atın, atalım ustam.
Yani yirmi dakika piştikten sonra da kebaba çıkınca da zaten göreceksiniz.
Hı hı. Şöyle ben sol, sağına mı geleyim, soluna mı geleyim? Nereden çalışacaksan. Evet, şöyle diziliyor aşağı doğru. Şimdi klasik bir soru soracağım. Ee, yatay olsa, e, yağı falan içinde kalsa daha iyi olmaz mı?
Ya yatay pişme şansı yok. Bunun iki taraflı odun ateşi olduğu için ortada kebabın ortada olması gerekiyor.
Hı hı.
Çift taraflı odun ateşiyle ortada Zaten şey yapmıyor yani hani e,
Evet. Şöyle göstermeye çalışayım.
Özellikle bu yağlar eriye eriye bu şeyi eti ve
Evet. O yağlar aşağıda bir yere toplanıyor mu?
tabii yağ.
evet aşağıda haznesi var.
Hmm.
En sonda
Ha iyi. Ziyan olmasın. <laughs> Severiz yağ. Kuzu yağı özellikle de lezzetli.
evet en sonda yağ hazneye alıyoruz. Hazneden de e, güzelce süzüyoruz.
Çok iyi.
Onu en son tokat kebabının üzerine döküyoruz.
Hı hı. Şimdi arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere fırına göre kaç dakika sürecek bunun pişmesi?
Tokat kebabının pişme süresi e, odun eğer fırın güzel yanmışsa yirmi dakika içerisinde pişiyor.
yirmi dakika. yirmi dakika sonra o zaman görüşürüz.
Evet. yirmi dakika sonra görüşürüz.
Eyvallah. Tamamdır. Evet. Ve biz yukarıda muhabbet ettik. Ustam hazırladı. Şöyle çıkıyor. Önce sarımsağı, domatesi bak şu şekilde pişmiş şekilde çıktı. Şöyle bir alalım onu buraya. Evet. Sonra kebaplar geliyor.
Şöyle büyük tepsi olsaydı keşke.
Evet, işte budur. Şimdi bunun bir de servis edilme süreci var. Onu da göstereceğim size. Evet. Kuyruk yağı o patatese, patlıcana nüfuz etmiş. Damlaya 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 böyle bir yaklaşık yirmi dakika pişti. Yine domatesimiz, biberimiz, sarımsağımız da pişti üzerinde kuyruk yağıyla. Son parçamız da geliyor.
Sesini de alabiliriz şöyle.
Evet. Cosur cosur bir kebaba dönüştü bakın arkadaşlar.
Evet.
Evet abi, şimdi bunun sunumu var bir de. Ustam da hazırlayacak bize.
Evet, şimdi bunu te- tepsiye çekeceğiz usta, ustamız.
Hı hı. Bu kaç kişilik ustam?
Bu iki porsiyon.
İki, iki kişilik.
Evet.
Tamam.
E, yarım kilo etimiz var içerisinde.
Evet.
Sadece et olarak. Ayrıca patlıcanı, patatesi, domates hepsi.
Domatesimiz şöyle güzelce ayıklanıyor. Evet, sonra etler. Şöyle servis ediliyor.
Ben en çok patatesin lezzetini merak ediyorum açıkçası. Patlıcan falan tahmin edebiliyorum da.
Patatesle kuyruk yağlı birleştiği için ayrı bir lezzet oluyor patates.
<laughs> Aynen öyle. On, ta, aynen aynen öyle.
Normal patates lezzetinden daha çok güzel bir lezzet oluyor.
Şimdi patatese kuyruk yağı girdi, patlıcana girdi, sarımsağa girdi, bibere girdi, domatese girdi.
Hepsi en alttan çıkıyor.
Hepsinde kuyruk yağı var. Al sana bu şekilde servis ediliyor. Sarımsak da gelecek şimdi.
Domatesleri bu şekilde eziyoruz.
Aha, şöyle. Biberler. Sunum da böyle çok kallavi bir şeye dönüşüyor.
Yani ben şöyle söyleyeyim, tokat kebabını yeme, e, tokat kebabını yedikten sonra daha önceden ben
Yağı getireyim dur.
<laughs>
e, tokat kebap yemedim diyecek yani.
Evet. Farklı bir kebap yani ha, diğerlerinden.
Çünkü ya bu farklı kebap. Çünkü Adana kebabı, İskender'i, e, başka şeyler her yerde yiyebilirsiniz ama bu bu Tokat'ın meşhur bir kebabı.
Özel. Buyur. Yağ, yağ da geliyor şimdi o dibindeki yağ. Buyurun hocam.
Bu yağ da e, en son
O dibine akan yağlar var ya, o da bu şekilde en son üzerine ekleniyor.
evet hazneye, hazneden bunu eritiyoruz bu şekilde.
Oh.
Üzerine veriyoruz tereyağını.
Son bir kuyruk yağı dokunuşu diyelim buna.
Yağını.
Bu şekilde dönüşüyor. Sarımsakları koymayacak mısın?
Sarımsağını koyalım.
Sarımsaklarını koyun.
Sarımsaklar önemli. <laughs> Gönder abicim.
Koyuyorum da soyuyorum da.
Koyalım istiyorsan.
Ha, soyacak mısınız? Tamam, yok böyle kalabilir ya.
Bu şekilde servis yapıyoruz da sonradan soyuyoruz yani.
Kalsın kalsın. Tamam, eyvallah. Elinize sağlık. Çok teşekkürler. Çok güzel bir şeye dönüştü.
Afiyet olsun.
Sıra bende. Eyvallah.
Şey ya, bir salata yaptırayım ben zaten.
Şimdi burada tokat kebabı yapılıyor. Aşağıda nasıl zahmetli yapıldığını gördünüz. Etler ayrı seçildi, patlıcanlar e, özel olarak seçildi, patatesler ayrı seçildi, sarımsaklar falan ayrı kondu. Fırın da özel. Burada önemli detay var. Buraya geldiniz, oturdunuz, hadi bana e, şey tokat kebabı yap dediklerinde bir saat beklemeniz lazım. Ama önceden ararsanız e, yirmi dakika içerisinde sizin önünüze servis edebilirler. Önceden bir hazırlık içerisine giriyorlar. O şekilde yapabilirler. Bu önemli bir detay. Gelip burada bir saat beklemeyin onun için. Şimdi başlayalım yemeğimize. Şimdi bunun da sanırım orada yediğimde ayrı bir olayı vardı. Şöyle. Şimdi önce etin tadına bakmak istiyorum tek başına. Sonra bir dürüm de yapacağım kendime. Şu patatesin üzerine yirmi dakika boyunca kuyruk yağı aktı. Sonra üzerine yine yağdan eklendi. Hadi onun tadına bakalım. O da lezzetli bir hale gelmiş. Sonra hiç patlıcanın şöyle içine alalım. Kolaylıkla patlıcandan sıyrılıyor. Sonra alalım patatesden iki tane. Şöyle elimi, elimi bulaştıracağım artık.
Sonra sarımsaktan bolca alalım. Sarımsak da böyle krem gibi erimiş. Domatesden alalım ortadaki. Sonra alalım etten. Bir parça daha et koyacağım. Kuzu etinin zaten lezzetli olma şansı çok düşük yani. O kadar kötü kuzu seçmelisin ki o zaman lezzetli hale geliyor. Başka biber koysam mı? Biber de koymayayım. Şöyle bir dürüm haline getirdim. İsterseniz bu şekilde de yiyebilirsiniz. İsterseniz tek tek de atabilirsiniz. Ben bütün hepsinin lezzeti birbirine girsin diye bu şekilde bir dürüm yaptım kendime. Burada her porsiyonda iki yüz elli gram dediğim gibi et var. Kallavi bir et yemiş oluyorsunuz yani et bakımından. Sebzelerle falan daha değişik bir hale geliyor. Değişik bir kebap. Yani artık e, kebabı, normal Adana kebabını, patlıcan kebabını, Urfa kebabını, diğer İskender kebaplarını her yerde bulabiliyorsunuz. Ama Tokat kebabı daha farklı, kendi şahsına münhasır bir lezzeti var. Onu da İstanbul'da burada yiyebilirsiniz. Gerçekten lezzetli bir şeye dönüşmüş. Tokat videosunu hatırlayanlar vardır. Orada da böyle bir kebap yemiştik. Oradaki pirzolaydı. Pirzoladan yapmışlardı. Burada da bu şekilde kuzu etinden yapıyorlar. Şöyle bir salatası da geldi yanında. Çiğ köfteyle beraber ikram ediyorlar. Köftesinden alalım. Masada gördüğünüz her şey ayran hariç fiyata dahil bu arada. Porsiyon fiyatına. Ben patatesi evde yaptığımda da üzerine farklı yağlar, farklı baharatlar, mesela biberiye ile çok lezzetli hale getiriyorum. Burada da tek başına o kuyruk yağı ile beraber lezzetli hale gelmiş.
Sarımsaklara da, domatese de, patlıcana da kuyruk yağı giriyor. Tokat kebabı böyle lezzetli bir hale geliyor. Bir de fırın yapısından dolayı odun ateşi var üzerinde. Et tamamen böyle kararmıyor. Yani sulu sulu pişiyor. O anlamda da güzel olmuş. Dışı mesela nar gibi kızarmış ama içi de sulu bir hale gelmiş. Şimdi mekana, mekanda tokat kebabı var. Umarım gelecekte burası tamamen bir tokat mutfağına dönüşür. Yani o benim aşık olduğum sarması da gelir. Keşkeği de gelir. Farklı bir hale bürünür. Bence burası ziyaret edilmesi gereken bir yer. Lezzetli, farklı bir kebap yemek istiyorsanız burası ideal. Odun ateşinde pişiyor. Özenle bir seçilmiş eti var. Sarımsaklarla, biberlerle falan farklı bir yemek yemiş oluyorsunuz. Bu iki kişilik bir porsiyon. E, kişi başı yüz kırk lira. Bu iki yüz seksen liralık bir tabağa dönüşmüş oluyor. Ama yani bu hemen hemen üç kişiyi de doyurur gibi. Mekan Yenibosna, Yıldırım Beyazıt Caddesi'nde. Buranın Sedir e, diye yazarsanız burası çıkacaktır. Sedir sofrası diye. Instagram'da da Instagram adresini aşağı yazacağım. E, fiyatlarından bahsettim, lezzetinden bahsettim, mekanın nerede olduğundan bahsettim. Yavaş yavaş da videoyu sonlandırıyoruz. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.